Ben dedim hamileyim. Ben hamileyim dedim ya.
Arkadaşlar selam. Bugün sizlere bomba bir haberim var. Artık fivem'de Sikim Sonic sunuculardan ban yemekten bıktım. Yayınları izleyenler bilir. Baron toplantısının yerini öğreniyoruz diye banlanıyoruz. Ses trollümsü diye banlıyorlar. Yok sesi değiştirmediğin için banlıyorlar. Yarrak yarrak şeylerle uğraşıyorduk. Ben de topladım bizim ekibi. Tüm kadroyu Anadolu'ya çektim. Dedim sağlam bir sunucu açacağız. fivem rol kalitesi olarak boka sardığı için bırakan bir ton tanıdığım vardı. Kendi sunucumuz olan Venom Roleplay'i açtık. Sunucumu hepinizi bekliyorum. Fakat kayıt olmadan önce size şunları söylemek istiyorum. Eski fivem'de grafik paketleri yoktu. Roller daha ciddiydi. Oyuncuların yapmış olduğu karakterler önemliydi. Ama günümüz fivem'de böyle değil. P D aldı mı? Hadi kes kamuyu ananızı sikerim. Hesabı şeyler döndüğü için dedim buna bir el atmak lazım. Ki birçok önyargıyla yaklaşan olacak. Sunucumuz ciddi hard roleplay. Hard'dan kastımız midular değil birader. Yerinde ve zamanında ne yapması gerektiğini bilen oyuncu. Zaten oyuncu sayısında eksiğimiz yoktu. Dedim YouTube tarafında ve bizi izleyenlerden bir oyuncu alımı yapalım. yirmi dört saatliğine bakın, siz bu videoyu izledikten yirmi dört saat sonra kayıtlar kapalı olacak. Bu videoyu çok büyük ihtimalle saat üçte izliyorsunuz. Saat on beş sıfırda mülakatlar açılıyor. Yarın on beş sıfırda mülakatlar kapanıyor birader. Sonrasında oyuncu alımı olmayacak. Sunucuda donate mantığı da yok. Bilginiz olsun. Sunucuda donate mantığı yok. Mafya aile sunucusu değil. Güzel nezih bir ortam yaratacağız. Bu yolda benimle beraber olan tüm kader dostlarına saygılar. Sunucumun Discord linkini açıklamaya bırakıyorum. Çok güzel şeyler olacak, ben inanıyorum. Sunucumun start tarihini ve kayıt tarihini şöyle belirteyim. Bugün kayıtlar alınıyor. Yarın akşam sunucumuz aktif olacak. Sağlam bir şekilde aktif yayınlarda başlayacağız. Sağ olsunlar C T olur, Expo olur. Bunlar da tabii ki de sunucuda. Dostlar toplandı yani. Daha fazla uzatmadan Discord linki açıklamada. Şimdi videoya geçelim. Of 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 of.
Aho.
Ne yapıyorsunuz lan? Geyleme girdikler. Geyleme girdikler. Bak yok. Baylar size bir geyleme gireyim ha. Bu çarada öpücük hiç uymuyor amına koyayım. Biz ayrı dünyaların insanı. Ananı sikeyim. Bana acil telefon lazım. Telefon nereden bulacağım? Aa!
Yazık lan.
Aa! Aa! Ne yapıyorsun? Amına koydum.
Çok pardon.
Pardon amına koyayım. Sosyete misin oğlum sen? Devam et hadi, sinirimi şimdi senden çıkarmayayım.
Daha
Ne yapıyorsun oğlum? Devam et, sikerim şimdi yakalarsın.
kimi sikiyorsun lan sen amına kodum.
Bana mı diyorsun oğlum?
Yok.
Birader sen de devam et hadi. Çoluk çocuk eğlendirmiyor, sikerim şimdi. Hadi lan. Oğlum gitsene.
Gel anahtarına.
Git lan. Anahtarını da senin şimdi var ya. Devam et.
Yok.
Gel lan.
Devam et oğlum. Kime diyorsun birader, bana mı? Ha? Öt.
He.
Gelsen oğlum.
<laughs> Yok.
Lan gel.
Ya P V P korumam var yok.
Lan gelsene. Söyle birader.
P V P korumam var ya. Atla gidelim.
P V P korumam var. Yürü gidelim, işimiz var.
Ay ay.
Al sana P V P koruma.
Orospu çocuğu.
Aman abi.
Aa.
Öldü amına koyayım.
Ananı sikeyim, motoru kesiyor mu?
Orospu çocuğu motoru ne ara çaldın?
Efendim buyurun benim. Benim oğlum, evet benim. Orospunun evladı da benim, evet buyur. Bu kim?
Olmuş lan.
Birader adam bayıldı ya. Doktor var mı tanıdın?
Doktor tanıdım yok vallahi.
Ha güzel.
Kral beni Athena Gun Shop'a bırakabilirsin ya.
Atla kardeşim, atla.
Alsana beni.
Olsana beni yarran kafasına.
Bak sen paşama ya.
Oğlum anahtarı versene amına koy. Birader şundan anahtarı alsana ya. Ha? Kucağımıza mı alalım seni, anlamadım.
Al al.
Ya bunun ne sesi varmış be, soba borusu gibi amına.
Vallahi bir dakika şunun kafaya bir sıkacağım sana değil sana değil.
Onun kafayı bir halletsen. <laughs> Durduk yere adam, durduk yere adam suikast girişiminde bulundular. Düşünsene o adamın yerindesin, kafana sıkıyorlar. Ananı sikeyim, motora gel lan. O zaman bak bu motorda bir şeyimiz eksik. Namludan çıkan soyad tanımaz. Meme. Engelli gibi durdum. Ananı sikeyim, o ne iğrenç cringe bir şey. Lan oğlum gelen geçen vuruyor bana ama. Ananı sikeyim. Lan lan iyi misiniz? Ne yaptın bu adama sen?
Ben geldiğimde böyleydi, bu ikisi böyle ölüydü.
Sen mi yaptın buna?
Yok ben yapmadım bir şey.
Üstünde silah olan birisi var mı? Üstünde silah olan birisi var mı?
Sen mi yaptın buna bunu?
Ben bir şey yapmadım.
Atlasana.
Sen mi yaptın buna bunu?
Atla atla.
Hayır hayır hayır.
Doğruyu söyle, sen mi öldürdün oğlum çocuğu?
Benimle konuşun lan.
Ben yapmadım, geldiğimde böyleydi.
Amına koy.
Sen mi yaptın oğlum çocuğa?
Ben yapmadım.
Senin var ya burnunu kırar, devam et hadi. Sen ne geldin? Amına kodum.
Ya senin ananı
Yarram başı he? Var mı lan daha? Sen mi yaptın diye ben amına kodum. Amına. Amına kodum yumruklama amına.
Amına korum sen la.
Amına.
Yavşak.
<laughs> Gel amına soktuğumun adam hadi gel. Ne oluyor amına?
Raconsal kim? Onu da amına koyayım. Ondan.
Sanki terk edilmiş.
Nerede yaralı varsa daha çok yaralayacağım. Bu çocuğu siz mi dövdünüz?
Efendim kanka?
Bu çocuğu siz mi dövdünüz? Şikeli.
Oğlum ben o çocuğu niye döveyim?
O çocuğu da sikerim, size sikerim, hadi. Devam edin.
Hmm.
Ne yapıyorsun evladım? Bak bak canı yarrak istiyor ya. Canı yarrak istiyor belli ya.
Benim istiyor. Benim benim istiyor.
Canı yarrak istiyor belli ya.
Benim istiyor. Benim istiyor.
Canı yarrak istiyor belli ya.
Benim benim istiyor. Benim istiyor.
Bunun da canı ya.
Aa, <laughs>
Ah, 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 yapma yapma yapma. Tanrı aşkına yapma. Ne olur yapma. Amına kodum.
Öyle yapma. Öyle yapma bro.
Ananı Yazık la bu çocuğa da gariban gibi araya alıp dövüyorlar. Şamarı çeken yolluyor elemanı. Ne oluyor lan? Eşek mi anırdın oğlum? O neydi? Oğlum senin mikrofon değil markası eşek mi amına koyayım harbi ya? Eşek sesi veriyor bize.
Raconsal tam bir
Oğlum beni eve çekip şey hastaneye gidip bir daha gelip beni alsana lan.
Sen raconsalsın değil mi?
Üst... Evet evet üstümdeki gitmesin hadi hızlı ol.
Tamam tamam.
Lan hadi sen amına koydum.
Tamam dur bir sabırlı ol ya.
Lan hadi.
Gitmeyeceğim, gitmiyorum.
Vay sen lan.
Ben seni kurtaracağım gel.
Kanalını bize ver.
Ne?
Oğlum sus ya.
Beyler burası hastane değil.
Burası çok güzel, daha güzel bir yer. Dur bekle.
Hayır lan tec... Oğlum yapmayın bak daha yaşım genç.
Oğlum biz doktoruz doktor. Sen açıl bakayım, sana kaymaz.
Senin ta
Aa dur bekle. Ben seni soymadım. Soyalım seni değil mi?
Kuyut atarım.
Dur tamam bakacağım.
Kuyut atarım.
Bakacağım. Neyin, neyin var bakacağım.
üç, iki, bir.
Neyin var bakacağım. Neyin var bakacağım.
Yarrağı yedin.
Alırsın.
Attım kuyut.
Alır.
Amına kodum. Şaka.
Nasılsınız?
Bismillahirrahmanirrahim.
Eee devletten izledik oğlum, inanmadınız. Sopayı ver. Devletten izledik, inanmadınız beyler. Taşak geçiyor sandınız değil mi? Taşak geçiyor sandınız. Öyle bir de adminle nasıl role gireceğini iyi öğren. Oğlum beni kim nasıl öğren? Hadi lan siktir. Hop paşa hop. Cığısını da çaldık, onu da siklemedi. Gelen kim lan, o ne lan öyle? Selam. Ne haber? Göyleme. Ne yapıyorsunuz? Zor günlerinde göylediklerim.
Buyur reis. Raconsal kası.
Ama devletten olan. Motor benimmiş zaten yarram baş.
Hadi gidelim abi.
Gel seni ileride bir komplo kuracağım sana gel.
abi, Abi silah verek mi sana? Bıçak vereceğiz.
Nesiniz? Aile misiniz bu şeyde?
Evet abi.
Tamam, nasıl alacağız bıçağı? Ne yapacağız?
Be e, arkadaşa söylüyorum ben şu an e, Fiskos'tayım. Bekle söylüyorum.
Söyle hemen hızlıdan Fiskos'tan.
Uvu gidebilir miyiz abi? E, orada vereceğiz.
Fiskos'tan söyle, ondan bir cevap beklerim.
Abi seni çok seviyorum. Bak kral adamsın.
Oha! Aman kodum ha. Selam. Ahbap.
Buyur dostum.
Silah bize mi ya?
Ya.
Ha, saygılar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz ya.
Beni almadın, beni almadın.
<laughs> Oğlum tekme de atamadık.
Yakışıklı.
Siz kimsiniz oğlum?
Raconsal abi ne yapıyorsun?
<laughs> Kimsiniz oğlum siz?
Raconsal abi gel gel. Gel gel silah vereceğim, silah vereceğim, gel silah vereceğim.
Vermeyenin anasını avradını sikeyim birader.
Gel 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 silah vereceğim, gel gel.
Atla bakayım. Devam et. Kolay gelsin hanımefendi. <laughs>
<laughs>
Oğlum sen mal mısın? Oğlum silah versene hadi, silah verecek. Ne oldu?
Ne istiyorsun, ne istiyorsun?
Ya oğlum geliyor bizi geyleyecek. Arkadaki senden mi?
Yok.
Lan kaç, bizi sikecekler. Aman abi. Lan kaç.
Yemezler abi, aile var, aile ayrı pompa yaparım.
Ay ben sizi pompalayayım.
Arkadaşlar gelsenize.
Hanımefendi bakar mısınız? Beni kaçırıyor.
Kovalıyor.
Beni kaçırıyor. Yardım edin.
Sus sus. Belanı sus.
Yardım edin lütfen. Tanrı aşkına. Ne olur.
Yalan silah vereceğim bak, silah
Oğlum yalan atma bak, beni kaçırma bak, bırak. Bak abla tanıdık. Ne olur yardım.
Kanka abla sil ablacım gider Raconsal abi.
Abla yalan atıyor, ne olur ne olur. Senin var ya böyle bacı. Oo.
Oo onu yapamaz.
Sen var ya yarrayım.
Bak şimdi kocaman kurtulamam Kıbrıs polisinden.
Sen in lan.
Bakar mısınız?
Ablacım ne oldu abla?
Beni kaçırmaya çalışıyor.
Abla kaçırmıyorum, benim ablam bu.
Ablam mıyım ben senin?
Abla Abla, abla öldürme.
Ey sen ya.
Oh my god.
Ne?
Oh my god.
Oğlum arkada bir tane daha kız geldi. Bu neymiş bu? Hastane mi var senin, harbi bacıyı pompalarlar bence.
Abi.
Oo.
Aa, Aa, abi.
Adamı bırak adamı.
Bırak ne olur ha. Kurtuldum elinden abi.
Raconsal troll kastı.
Aa devam et. Beni kaçırıyor diye zorla bir de. Arabadan inemedim, sonra kemer sistemini anladım.
Nasıl inemedin? Atlasaydın şöyle giderken.
Atlayamadım ki ben de. Elimden tutuyordu.
Elinden tutuyordu.
Allah Allah. Dur bak şimdi.
Sapığa bak.
Abi siz ne?
Mala bak mala mala. Ha söyle.
Ney ney?
Siz ne, nesiniz yani?
Öyle takılıyoruz.
Abla dursana, şunu ben bir alayım. Dur abla.
Bin, bin.
Abi şunu Lan çık ananı. Bas abla bas.
Lan atla.
Bas bas.
Ne oluyor arkada?
Oğlum bana sıkıyor.
Sıfır bir
Dur lan dur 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 bekle bekle.
Onun
Abla onun var ya şimdi hanım.
Patla in patla in patla in patla.
Lan oğlum ne oluyor amına? Lan vurun indirin lan. Abla öldü.
Bin bin.
Buyur hocam ya, buyur buyur.
Aşağı in anan.
Yok inmeyeceğim. Heh söyle.
Bekle sen bir uzaklaşsana.
Abi hayır uzaklaşma abi bekle. Abi dur. Devam et abi bas. Ben bunları siklemeyeceğim.
Kim ki onlar?
Ne bileyim ki abi bir an arabaya aldılar gidiyorlar. Beraber gidelim abi.
Nereye götüreyim seni?
Nereye istersin?
Vallahi ama.
He, benim diyorum. Arka bahçeler diyorum. Biraz sulanmak istiyorum. <laughs> Aa, dur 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 dur. Abi adam öldürmüş. Lan!
Ha.
Adamı niye kaçırıyorsunuz siz? Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel. Adamı niye kaçırıyorsun?
Ben mi?
He.
Oğlum mal mısın sen?
Bana mı diyorsun mal mısın diye? Farz etme malız.
Şaka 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 şaka.
İndirir sokarım şimdi.
Kanka buna ne yapacağız?
Anallayın beyler.
Nerede? Yer gö yer
Hop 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 kardeş. Hop hop yarra. Devam et devam et. Ulan göt olan göt git lan. <laughs> Birader ne yapıyorsun? Selamünaleyküm.
Amına koyayım beni de siktireceksin abi. Yo, ananızı sikeyim sizin ananızı.
Lan sus!
Lan gel.
Oğlum çocuk hem çağırdı hem gel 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 ileriye gel gel. Gel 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 gel. Arkadakini indiriyorum o zaman, hazır mısın?
Hayır arkadaki benim arkadaş. Onun arkasındakini.
Harbi mi? Onun da o zaman amına yarram vereyim. Gel gel dost dost. Dost dost gel. Gel lan dost. Harbi diyorum dost.
Oğlan ha.
Kur'an çarpsın de Kur'an çarpsın.
Kur'an oğlum gel. Lan gel. Lan oğlum gelsene amına koyayım. Ne yapacağız oğlum sanki sana ya? Gel şuraya. Aa! İndirin lan onu. Gel buraya amına bak. Çok çaresizsin evlat. Gel gel.
Sen Allah.
Gel.
Onu bana yapma, onu bana yapma, onu bana yapma.
Aa!